Evet arkadaşlar.
<laughs> İnanmadı.
Evet arkadaşlar, bugün ürünleri deniyoruz. Jelibonumuz var bu sefer yeme. Böyle çilekli ve çikolatalı.
Bir de leblebi var.
Leblebi, kaju ve antep fıstığımız var. İlk hangisinden yiyelim?
Jelibon.
Tamam, jelibon. Ben köpek balığını alıyorum. Sana da al solucan. Ya da sen de hadi ye ye. Onda kaç veriyorsun? Dur bir ya.
4. Kötü tadı. Ya tadı gelmedi bana nedense.
Ya bir tane daha ye. Köpek balığı ye.
Köpek balıklarının tadı onda 7.
Onda 7 ise ben de onda 8 veriyorum. Totalde 13 puan.
Başka neyden başlayalım?
<laughs> 15, 15. 13 diyor. 15 puanla uğurluyorum.
Hangisinden başlayalım?
Oha, bu ne? Birbirine yapışık. Yapışık. Uf. 3 tane birleşik.
Yedi.
Üstü. Oo. Oha. Oha. Bu ne? Bu ne?
Hangisinden başlayalım? Kaju, Antep fıstığı, leblebi.
Şöyle 5 tane birleşik. Ben bir tane yiyeyim.
Ben de bir tane yiyeyim.
Şimdi ne yiyelim? Leblebi. Dur hemen. Bakmıyorum.
<laughs> Bence bu video olmadı.
Oldu oldu. Ah, tamam. Şimdi ne yiyelim? Dur birkaç tane. 5-6 tane. At ağzına.
Hı hı. Onda 8. Dişimi koyacağım yanlışlıkla. O yüzden 2 puana kırdım.
Bazıları sert oluyor ya. Ben onda 9.
Hayır, dişim çıkıyor o yüzden.
Ha. Ondan mı kırdın?
Hı?
Dişin senin çıkıyor. Kaç puanda?
8.
Ben de 9, 17 puanla ağırlıyoruz.
Canım çok çekti. Şunun kuyruğunu yiyeyim. Oo, kırdım.
Eti Puf'tan devam ediyoruz arkadaşlar.
Böyle yaparken de jelibonu ağzıma atıyor. Aa, en son.
Aklımdan bir şey tut. Bir mi iki mi?
Sıra Antep fıstığında. Elimden alayım.
Şöyle gerçek Antep fıstığı.
Yok oyuncak canım. Millet de oyuncak sanıyor zaten.
Hı hı.
Şöyle göstereyim.
He, oyuncak değil mi? Millet de oyuncak sanıyor.
Çöpü şuraya koy. Birkaç tane, üç tane kır, üçünü de ağzına at bir anda.
Bazı kırılmayanları kabuklarla kırabiliyoruz ha. Bir dakika.
Ben üç tane birden ağzıma atacağım.
Ben de dört hadi. Ben şöyle büyüteyim. Nerede?
Tamam, benimki bitti. Benimki dört oldu.
Benimki yarım yarım.
Üç hadi ha. Al ya, video çok uzun olacak ha.
Tamam. Bu da son. Ondan
Onda 9.
19.
19 puanla <laughs> ağırlıyoruz.
Ve sırada kajumuz var.
Evet, kajumuzu yiyeceğiz. Kafan gözüküyor, az geri git.
Hı?
Yok böyle git.
<laughs>
Evet. Al bir tane güzelinden. 3 tane al, öyle at. Dur 2 dakika.
3,5 oldu. Onda 7,5.
7,5.
8 puan. Bundan da 7 puan ve
15,5 puan.
Ne?
15,5 puan. Ben 7,5 verdim.
15,5 puanla ağırlıyoruz.
Bir tane jelibonla da beni ağırlıyoruz.
Bu şey ya, ben bunu atarım o zaman.
Al.
Bir dakika kesiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi birkaç daha. Ben çilekli arıyorum, daha güzel.
Ayu.
<laughs> Hadi Allah. O kadar da bekliyordum. Of, çok sevdiğim müzik geldi dermişim zaten. Ben müzik kullanmıyorum. Onunla mı açılıyor?
Kanka açılmıyor. Yine tam yapıştırmışlar.
Şöyle yapacağım ben. Annem beni öldürür. Aa, mükemmel gözüküyor. Böyle yap ha, böyle.
Çöpleri yere koyabiliriz değil mi?
Koy koy.
Çünkü ne öyle tozlanacak bir şey yok.
Ha, böyle yap böyle.
Ben de böyle yapayım.
Oh, benimkinin içinde krema var.
<laughs> Evet, onda 11.
Onda 10, onda 10.
Onda 11.
20 puan. İlk 20 puanı alan bu.